Koçlar ve sevgili yükselen koç burçları, yeni ay sizin finansal evlerinizde, e, ortaklıklı gelirler evinizde gerçekleşecek. Kredi, vergi, miras ya da e, nafaka gibi gündemleriniz varsa bu konularla ilgili gündemleriniz tetiklenebilir. Yine aynı şekilde ortaklıklı kazançlarınız varsa, ortaklıklı bir iş yapıyorsunuz, e, bununla ilgili elde ettiğiniz gelirlerle ilgili ya da eşinizin geliriyle alakalı gündemleriniz tetiklenebilir. Bir Mars-Plüton karşıtlığı var dedik. Bu biraz ev ve kariyer alanınızda yaşayacaksınız bunu. E, kariyer alanınız ve ev alanınızla ilgili bazı dengelemeler ve bu dengelemeden dolayı karşınıza e, çıkabilecek bazı zorlanmaları anlatabilir. Birazcık bu alanlarınız tetiklenebilir. Ailenizden, kendinizden büyükler, aile içerisindeki büyüklerle ilgili ya da e, çalıştığınız iş yerinde sizin yöneticilerinizle ilgili bazı konuşmalar olabilir. Bu konuşmalar birazcık e, dikkat etmeniz gereken bir süreci fısıldıyor aslında size. E, zorlu süreçler ya da bu konuşmalarda biraz kendinizi baskı altında hissediyor olabilirsiniz ama az kaldı. dört dört Kasım'da Mars bu alandan çıkacak. on dokuz Kasım'da da Plüton Kova'ya doğru geçerken bu alanlarınızda birazcık daha rahatlama hissetmiş, hissetmeye başlayacak olabilirsiniz. O yüzden bu dediğim tarihlere kadar sakin kalmak birazcık daha faydalı olabilir. Merkür-Uranüs karşıtlığını da finansal evinizde yaşıyorsunuz. O yüzden bu hafta dikkat etmeniz gereken önemli konulardan bir tanesi de finansal gündemleriniz olabilir. E, gelirler, giderler, harcamalar, ödemeler, kazançlar, bu alanlarla ilgili belki ani gelişmeler söz konusu olabilir. O yüzden harcamalarınızda e, bütçe yaparak bir dengeleme yapmanız e, ya da yaptığınız e, bütçenizde sapmalar olmaması için birazcık daha planlı hareket etmek çok daha iyi olabilir sizler için.